Girmelerin akla mantığa sığan bir çözüm olmadığını dile getirdiler. Üniversitelerin eğitim fakültelerinden mezun olup öğretmen olma hakkını kazanan öğretmen adaylarının atanamama sorunu her yıl bir çığ gibi büyüyerek devam ediyor. Atanamayan öğretmen adayları Trabzon Gazeteciler Cemiyeti'nde bir basın toplantısı düzenleyerek sorunlarını gündeme taşıdılar.
Sevgili basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Sizleri buraya çağırmamızın nedeni öğretmen atamaları ve KPSS sınavıdır.
Mağdur öğretmen adayları adına konuşan resim bölümü mezunu Okan Yılmaz, öğretmenliğin kutsal bir meslek olduğunu belirterek, eğitim fakülteleri mezunu öğretmen arkadaşlarımızın atanmaması ve onların okul bitimi tekrar sınava sokulması akla mantığa sığan bir çözüm değildir, dedi.
Etrafımızda öğretmen olup ataması yapılmayan arkadaşlarımız adına bu plansızlıktan utanç duyuyoruz. Öğretmenlik kutsal bir meslektir. Eğitim fakülteleri mezun öğretmen arkadaşlarımızın atanmaması ve onların okul bitimi tekrar sınava sokulması akla ve mantığa sığan bir uygulama değildir. Öğretmen olarak yetiştirilen bu insanların dışarıda öğretmen vasıflarından başka vasıfları yoktur. Bugün 200 bin işsiz öğretmen yarın katlanarak artacak. İlerisi içinse maalesef ikinci bir ÖSS kabusu bu ülkenin gençliğini beklemektedir. Söz gelimi 10 yıl sonra öğretmenler için KPSS sınavı devam ederse 1 milyon işsiz öğretmen işsiz, umutları tüketilmiş olarak kalacaktır.
Basın toplantısına katılarak mağdur öğretmen adaylarına destek veren Türk Eğitim Sen Trabzon Şube Başkanı Coşkun Dilber, Eğitim Sen Trabzon Şube Başkanı Recep Gülay ve Eğitim Bir Sen Şube Başkanı Mehmet Akıncı, mağdur öğretmenlere destek vererek bir an önce atanmalarını istedi.
O temelde Eğitim Sen olarak 6 Ekim'de Milli Eğitim Bakanlığı önünde işsiz öğretmenler, atama bekleyen öğretmenleri birlikte Eğitim Sen çatısı altında yapacağımız eyleme çağırıyoruz.
Burada ciddi bir problem var. Öğretmen olarak mezun olan arkadaşlarımızın plansız bir ilave bir sınavla atanmaları ciddi bir sıkıntı oluşturmakta. Bunun yanında bir de sözleşmeli öğretmen alımıyla birlikte ciddi manada bir iş güvencesi problemi yaşamaktayız. Biz Türk Eğitim Sen olarak arkadaşlarımızın önerilerine detaylandırılabilir, yapılandırılabilir ama istihdam açısından mutlaka mezun olan öğretmen arkadaşların kademeli bir şekilde atanması gerektiğini düşünüyoruz.
Bu konuda yapılabilecek olan bütün çalışmalara arkadaşlarımız belki detaylandırmadılar ama bunun çalışması, tespitleri yapılabilir.